Vallahi iyiymiş ya arabanın içi. Bayağı hani sizi limuzinle götüreceğiz dediler. Biz şu an Hanoi'dayız. Hanoi'dan Ninh Binh'e gidiyoruz. 2 saatlik yolumuz var. İlk başta otobüsle falan gitmeyi düşünüyorduk. Otobüsle limuzin arasında 1 euro fark ediyor ya. 1 euro, 1 euro için biz dedik limuzinle gidelim bari ama içi baya baya güzel. Çok konforlu. Hoşum gitti baya. Hatta şaşalı duruyor. Bu kaç? 2, 4, 6, 8, 11 kişilik yani. 11 kişilik çok da büyük değil yani. Güzel yani, içi çok süper. 2 saatlik yolumuz var. Müzik nasıl? Güzel mi Bepşi?
Hı.
Adamı göbek attıracak cinsten değil mi?
Hı. Hı. Yani Bir sürü bayağı sıralanmışlar ha.
Hı. Oo, dolmuşlar ha.
Arka arkaya.
Peş peşe geliyorlar. Ciao Boisson. <laughs> How are you?
Okay.
Evet, Ninh Binh'de kaldığımız otel de burası işte. Güzel ortam, bayağı iyi yani.
Benim bahçesi falan çok hoşuma gitti. İnsanları da çok iyi Ninh Binh'de. Otelin adı neydi? Huang Ma Valley Homely. Huang Ma Valley Homely. Eğer buralara gelecek olursanız harbiden fena değil yani, güzel. Yani yeşilliği falan filan, sakinliği arıyorsanız birebir diyebilirim. Bu bizim oteldeki Vietnamlı köpeklerimiz. Çok şirinler. Değil mi? Hı? Adın ne senin? Hı? Biliyor musun? Elini ver bakalım. Hı hı. Ver bakalım elini. Hı hı. Tabii Türkçeyi ne anlasın o? O Vietnamca anlıyordur. Değil mi? Hop. Just a moment, please.
İşler yapıyor.
Okay. Thank you very much.
<laughs> Mami. Cadı kız. <laughs> Kaçtı.
Okay. I don't know. Acayip bir şey ya. Benzinliğe geldim. Hiç böyle benzinlik görmemiştim hayatımda. Benzini bu şekilde katıyorlar burada Vietnam'da. Burası benzinlik oluyor yani. Bildiğiniz benzinlik.
Hello.
<laughs>
Böyle. Şişeyle katıyorlar. Benzin istasyonu.
Ha, bak senin adam seni selam çekiyor.
<laughs> Hello.
It's original, it's good. Full. Ah, okay, I understand. Ha, bak Ayşegül, kadın ayağına suyun içini soktu, çıkardı.
Hmm.
Sordum neden diye, çünkü dedi o daha iyi yapışıyor diye. Şu
Hmm.
şeylere.
Okey. Tamam.
Anlamamıştım ilk başta neden ayağını sokup çıkardığını.
Ha, ıslak ıslak yapıyor.
Çeken.
Okey.
You have a very beautiful country. Vietnam is very beautiful.
Wow. Okay.
We came from Hanoi. We stayed in Hanoi for 3 days.
<laughs> Ya, hadi bakalım.
Arkadaşlar, burası Ninh Binh'in Tam Coc yeri oluyor. Böyle arılardan geziyorsunuz falan sandallarla. Buranın özelliği ise King Kong filmi var ya, buralarda çevrilmiş o film. Bak şu dağlarda falan. King Kong filminin çevrildiği yerler buralar işte.
Buraları nasıl çıkmış onlar ya?
Ama o film çevrileli bayağı, nereden baksan şöyle bir 10-15 sene olmuştur. Benim tahminim yani. Ama güzel filmdi bayağı.
Arkadaşlar şunu aldım ben. Ne olduğunu bilmiyorum pek. Tatlı gibi bir şey. Şöyle bak. Hop. Bilmiyorum, aşure gibi bir şey görüntüsü ama içinde ananas var. Sütlü bir şey var galiba. Şu ne böyle? Buğday gibi falan. Şekerli bir şey. Ha, içinde bir de ejder meyvesi var.
Evet.
Hani karışık bir şey yani. Belli ki vitaminli bir şey. Güzeldir umarım. Deniyorum şöyle.
Güzele benziyor. Meyve salatası.
Muhteşem bir şey. Vallahi aşırı güzel. Bundan rahat 3 tabak yerim.
Hmm.
Acayip güzel Ayşegül. Bak sen dene.
Tamam, ben de yiyeceğim de. Tamam.
Sen dene bir.
Ben o zaman ilk önce ejder meyvesi <laughs> yiyeyim de. Onu nasıl olsa seviyorum.
Bu arada muzlu bir kahve aldım. O da fena değil.
Hmm.
Bayağı iyi değil mi?
İşte Kellogg's.
Değil mi?
Meyveler var içinde, meyve salatası.
Hı.
Biraz süt mü karıştırmışlar, bir şey yapmışlar. Meyve, ananas var içinde.
Ama bayağı iyi yani.
Meyve salatası.
Hı.
Güzel.
<laughs>
Kolay değil işim. <laughs> Zor. <laughs> Hadi bakalım. Motoru oraya.
Ben sizi kazıklanmam oğlum. Motoru ta oraya bırakacak. Buradan yayan geleceğiz.
Şurada mı para alıyor? Şurada mı para alıyor?
Aha. Zaten şey yapmaya çalışıyorum. Hepsi paracı bunlar.
Hadi bak.
Fazla durmuyoruz.
Buz gibi hava valla. Donduk donduk, gerçekten soğukmuş. Bu Ocak falan, Aralık, Ocak, Şubat aylarını Kuzey Vietnam gerçekten soğukmuş. Bu kadarını beklemiyordum. Kemiklerimizi de kadar donduk. Hala Ninh Binh Cat Ba gezimiz devam ediyor. Çok güzel ortamlardan geçiyoruz. Manzaralar çok güzel gerçekten burada. Şimdi Bich Dong diye bir tapınak var. Oraya doğru yöneliyoruz. Bu arada biz motoru biraz uzağa bıraktık. Çünkü buralar güzel ama gerçekten parayı çok şey yapıyorlar burada ya. Mesela koparabildikleri kadar koparıyorlar. Maalesef öyle yani. Tapınağın önüne kadar gittik motorla. Herkes bizi motoru şurayı park et, burayı park et diyor. Yani para koparmak istiyorlar açıkçası. Biz de motoru biraz uzağa bırakıp yayan gidiyoruz.
Aynen geliyor.
Fazla değil zaten. Belki yürüyeceğimiz 500 metre. Şimdi Bich Dong Tapınağı'na doğru gidiyoruz yani.
Evet.
Şurada da bir benzinci var. Yazıyor öyle.
Ano.
Şişeyle dolduruyorlar yani benzine. Şişeyle litre litre.
Coffee. Thank you.
No, thank you. Sonunda geldik Bich Dong Tapınağı'na. Bayağı çıkacağız galiba bu merdivenlerden. Yüksek gözüküyor. Bayağı yüksek gözüküyor. Ta şu dağın tepesine kadar. Yorucuydu. Nihayet çıktık, yukarı geldik.
Bir tane temple'a geldik yani. Tapınak. İçinde altın budalar var, gözüküyor.
Bak tam buraya şey yapmışlar, çatılardan şeylerden.
Buradan. Evet, ejderha resmi falan yapmışlar değil mi? Nihayet en tepeye ulaştık. Bich Dong'un en tepesine. Bir Ayşegül'ün tırnaklarını yaptıralım diye bir mekana girdik. Ben de aynı zamanda masaj, Thaï masajı yaptıracağım. Vietnam'da bir Thaï masajı yani. Bunu getirdiler. Ayaklarını sok için dediler. Sokuyorum. Of, sıcacık ha bir şey.
Oh, rahatlattım.
Vallahi sıcacık, buz gibi havada iyi geldi ha. Bir de yanında da bilmiyorum neyle ama çok müthiş bir çay verdiler.
Güzel.
Tadı bayağı güzel.
Ben de beğendim o çayı.
Bekliyoruz. Kızlar yaptırıyor şu an tırnaklarını. Ayşegül sırasını bekliyor.
Ben yaptıracağım böyle.
İyi oldu ya. Ninh Binh'de güzel ayak masajı, Thaï masajı daha doğrusu yani. Keyfini sürüyoruz.
Kendimize gelelim.
Evet, kendimizi gelelim.
Üşüdük baya.
Aynen. Ve Ayşegül'ün tırnakları bitti.
Yes.
Beğendin mi? Güzel oldu mu istediğin gibi?
Güzel güzel. Değişik, ilk defa her şeye bir şey deniyoruz ya.
Hadi bakalım. Güle güle kullan bakalım.
Tamam. Bayağı sürdü ama.
Ben masajımı yaptırdım. Bu arada Ayşegül de tırnaklarına. Keyif yapalım dedik ya şöyle bir. Değil mi? Her zaman gez gez olmaz öyle.
Olmaz şey 2-3 hafta.
Yorulmak olmaz.
Çok çıksa bari tırnaklarım. Suya değdi.
Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Ciao.